Of ya, bugün evde canım çok sıkılıyor. Bir Kardelen'e mi sorsam acaba bugün ne yapabilirim diye. Kardelen! Kardelen! Merhaba Chelsea, ne oldu? Öf Kardelen, canım çok sıkılıyor. Aa, o zaman bir pijama partisi hazırlayalım mı? Ama Chelsea ödevlerini unutma. Süper! Bu çok iyi bir fikir Kardelen. Alo Ayşe, ben bugün bir pijama partisi ayarlıyorum. Sen de katılmak ister misin? Merhaba Chelsea. Çok güzel bir fikir. Biliyor musun, benim arkadaşım Melis de burada. O da bizim partimize katılabilir mi? Ah Ayşe, çok güzel bir fikir. Üç kız çok eğleneceğiz. Chelsea, sana doğru yola çıkıyoruz. Tabii ki köpeğimizi de getiriyoruz. Kapı çalıyor. Sonunda geldiler. Gelin kızlar, odama geçelim. Kızlar, bakar mısınız? Birbirlerini çok sevdiler. Kızlar, hadi oyun oynamaya başlayalım. Benim bir kutu dolusu yeni oyuncağım var. Onlarla oynayabiliriz. Bakın kızlar, ben size demiştim. Ne kadar çok oyuncağım var. Evet, çok güzel oyuncaklarım var Chelsea. Hemen bunlarla oynamaya başlayalım o zaman. Oley! O zaman oyunumuz başlasın. Kardelen, bizim saçımızı tarar mısın? Çünkü biz bir akşam yemeği oyunu oynayacağız. Tabii ki de tararım. Ama önce tarağımızı bulalım. İşte burada. Evet Chelsea, akşam yemeği için çok güzel olacaksın. Ayşe, saçların her tarafa çıkmış. Ben senin saçını yeniden toplayacağım. Tarayalım. Tokan da çok güzelmiş, pembe pembe. Benim en sevdiğim renk. Evet Ayşe, saçların çok güzel oldu. Senin de saçlarını biraz tarayalım.
Kızlar, harika bir akşam yemeği hazırladık. Çok özür dilerim, sizi unutmuşum. Sizin hemen yemeğinizi getiriyorum. İşte sizin de yemeğinizi getirdim. Arkadaşlar, sizce Ayşe, Chelsea ve Melis'in oyunu çok güzel olmadı mı? Ama bir şey unuttular. Bunu aşağı yorumlara yazar mısınız? Görüşürüz.